Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu arada videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Az önce biz yine Berat'la Brawl Stars çekiyorduk. Berat, anlatıcı sensin oyun attığında.
Yeter.
Arkadaşlar yine oyun attı her zamanki gibi.
Ya!
En zor gülmeme challenge'ını yapacağız. Eğer bir kez gülersem cezamız mandal, ne olacağını birazdan göreceksiniz.
Kanka Mahmut kim Mahmut?
Arkadaşlar 3 canımız var.
Çok ciddi söylüyorum, videoyu bitiririm.
3 can.
Hızlıca videoya geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aktif olarak kullanıyorum.
Instagram'ını araştırırım adam ya.
Hepinizi oraya bekliyorum. Tabii şu an izlediğiniz videoya da like'ınızı atıp güzel de bir yorum yazdıysanız, kanalıma da aboneyseniz serice videoya geçiyoruz.
Yo.
Gülmemeye hazır mısınız? Ben çok hazırım.
Yo, gülmeyeceğim.
Ben böyle şeyler hep gülerim ya. Abi başınıza hiç geldi mi şakalaşırken?
Bu şey bilmiyor. Ne yapabiliyorlar ki bu gerizekalı botlar?
Demeyin.
Ya al işte ya!
O neydi öyle? Ay.
Köpeğin tip çekilmiyor bu arada.
Batuhan gelsin
Çok iyi ya. Tamam, bundan sonra bir mimik bile oynatmıyorum. Köpek koşuyor.
Şey.
Burnuma bir şey kaçtı.
Arkadaşlar bu arada siz
O ne ya? Geğiriyor mu?
kaç canlayken video bitti, yoksa hiç canınız kalmadı mı, yoksa hiç gülmediniz mi?
Erkekler buluşunca ne yapar? Agalarla geğirme.
Bunları söyleyin, belirtin yorumlarda.
Sondaki çok iyiydi ya.
Yorumlar kısmında belirtin bunu.
Gazoz muydu o?
Abla ben.
Vallahi gazoz tek dikişte götürdü ha.
Ne oldu? Abla ben.
Ha götürdü evet. Sınıfta arka dörtlü o.
Hayır, sonra kendimiz oynayalım.
Olur.
Ben ne izledim ya?
Allah.
Ya anlasaydım belki gülerdim. O ne? Aha, reverse Reverse'de ne kadar güzel oluyormuş.
Bu ne abi?
Ne? Wait for it. Sonunu bekle. Aa, bize husky geldi. Ay köpeklere bayılırım ya.
Oğlum ben çift hesaplaşmaya girdiğim zaman coşturuyorum.
Hani? Dünyanın en güzel uyandırma servisi ya.
Arkadaşlar bir canı siliyorum.
Teyze bak. Osurmayın ya. Osurunca gülüyorum ben çünkü. Osurmayın. Bu ne? Evet, gece düşen şeyler kesinlikle böyle ya. Durmuyor. Bu ne? Köpeği tarıyor ama köpek demek ki o kadar keyfe geliyor ki yani.
Ya bebelerin biberonu su döktü.
Köpek ne yapıyor Allah aşkına? Ömer ben seni ne yapayım?
Ağzını.
Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Kesinlikle ben kızmadım kardeşime.
Abi horlayan köpek nedir ya? Köpeksin sen ya, niye horluyorsun? O horlamaya kendinin de uyanman lazım.
Ömer gel.
Çünkü kulakların çok iyi duyuyor. Bebeğim.
Ağzını ben senin.
Pişman olsam.
Arkadaşlar ben fark etmiyorum, benim en kısa videom hangisi?
Sen zaten çirkinsin bir kere.
Bana Ender Dragon'a gidiyorum gibi geliyor.
Aman bu ne? Bu hangi hayvan? Ana bunu biliyorum, bunu biliyorum. Çok tatlı.
Hani al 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 al. Alo. Türk mü ya bu? Alo. Kabile dayılar poz veriyor.
Ben de oynuyorum, haberin olsun abi.
Çeksene.
Hem bunu oynuyorum hem de onu.
Zamanlayıcı oyun mu açmış acaba?
Tamam. Berat şu anda Brawl Stars'ı oynuyor hem de izliyor bizi.
Komik de değildi aynı.
O da oynayacak yani gülmeme challenge'ı.
Aa, efekt kendinize elf yapıyorsunuz.
Benim bir can kaldı şu an.
Açma yapamazsın.
Ya arkadaşımı öldürdün değil mi sen?
Yapma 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 yapma.
Benim iki can.
Gel gel. Gel gel teke tek vs.
Biraz oldu gibi de.
Benim iki can.
Benim iki can var.
Gözünü niye kaybettin?
Doğru, iki can.
Benim.
Goblin'e döndün ya.
Ya.
Bak bak çıktı. Bak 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 bak.
<laughs> Sil.
Köpeği korkuttunuz.
Sil bir taneye.
Olduğunu
Benim bir can kaldı.
Ben gülmedim ya.
Silmeyeceğim.
kaç?
Hayır, benim bir can kaldı.
Söylemiyor, yaşını söylemiyor.
Benim de bir.
20 yaşındayım. 20 yaşındayım. Sizce ben kaç yaşındayım? Ben 20 yaşındayım.
2.
Amca araba mı oldun? Amcaların TikTok'ları komik olmuyor ya genelde. En basiti buydu. Sonunda osurmazsan gülmeyeceğim. Kocam faturaları ödemek için çalışıyor. Ne var bunda? Sen o ara.
Canı adamı canı 2000 ya.
Yakalamam gerekmiyor mu ya? Kedi fare.
Ya fare çok tatlı.
Yakala yakala. Gidiyor gidiyor gidiyor.
He he.
Al canı o yanaklarından fıstığı.
Önüne baksana Kamil. Abi bir kedi yüzünden aha da şimdi ceza mandalımı takmak zorunda kalıyorum.
Isırırsa bugün Ela ikizlerin bir kardeşini Ela'nın üstünden ayağında şu kadar yavru fare geçti.
Acaba nereye taksam ya? Burnuma taksam. Aa! Aa! Çok acıyor. Sakın burnunuza takmayın. Şöyle biraz alttan takayım da var küpe gibi.
Evet.
Atma ya.
Geçti Ali bu.
Of canım şu an çok acıyor.
Yatıyor.
Hemen gülmeliyim. Ne bu?
Hiç gülmem, hiç gülmedim.
Çok tatlısın teyze. Gülmüyorum. Ya da gülsem mi bilmiyorum. Canım çok acıyor şu an. Efsane bir filtre kullanımı.
Ördek ağızlı teyze.
Filtre ne ya? Bunu bana atsanıza. Bu ne? Aa, kediye filtre yapıyor.
Bu ne?
Ne kadar güzel görünüyor. Vallahi Disney kedisi oldu ya bir anda.
Güzel oldu.
Aşırı güzel. 10 yaşındaki ben meyve suyu koydum ve kendimi lüks hissediyorum.
Hey bak, bununla nasıl oynayacağım?
Bunu yaptınız.
Coşturacağım.
Bunu hepiniz yaptınız.
Bir gitti. Biri gitti.
Ben bunu biliyorum, çok komik.
Talisca aldı şimdi Talisca.
Ne dedi abla acaba?
Öldüm.
Ne diyorsun?
Ha yok, o değilmiş.
Nicki Minaj değil mi ya o? Aynısını yapmış.
Öldüm ya.
Yalnız kulağım çok acıdı.
Bu ne lan?
Bence ben bunu çıkarayım, bir daha gülersem videoyu bitireyim çünkü kulağım patladı ya. Siz de sakın evde böyle şeyler denemeyin, çok acıtıyor.
Kaç şimdi? 8 dakika mı?
Paralarıma bakın. Sesin ne kadar iğrenç ya.
Yeni Parodontax aktif diş eti onarımı.
Reklamını
Birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar.
Hadi küfür devamını getirsin.
Hamilelik öncesi ve süresince metafolin, multivitamin ve mineral desteği Erenatal 1'de.
Suçu. He he.
Anne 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 anne. Arkadaşlar bu arada ben para kazandım.
Ölmüş gibi yaptım. Ne yapacağını görmek için. Yap bakayım.
Pitbull diyor ki Allah seni ne yapmasın.
Arkadaşım çok güzel. Yap bakayım ölmüş gibi. Ne yapacak acaba? Galiba sahibim öldü mü?
<laughs> Sen de geber ya.
Ölmediyse de üstüne düştün, öldürdün artık onu ya.
<laughs> Harbiden.
Kedi sesi mi verecek? Hoparlörden kedi sesi verecek. Aha vallahi. Aha toplanıyorlar.
<laughs>
Aha kavga var. Kavga.
Gülmedim ben.
Mevzu. Nerede diyor?
Berat güldün mü?
Nerede o? Nerede?
Galiba öldün ya.
Bana bulun onu.
Ya abi ya kaybettim. Neyse devam etsin video, çok kısa oldu yoksa.
Tatlılığa bak ya.
Hayır hala ben varım tabii
Tamam.
Bruh.
ki. He.
Osurmayın ya. Vallahi kapatacağım videoyu. Ne? Pankek mi? Hazırım.
Yeah.
Fırlatacaksın onu. Hazırım. Geliyor. Ne yaptın sen? Pişmemiş ki o. Bir tane hatip mi aldın?
Baba.
Deli misin ya? Oraya kadar koydun. Ben bunda gülecek bir şey göremem.
Evet.
Abi kedinin uyuyuşuna bakın ya.
Kedi balon.
Evinde böyle kedisi olan var mı? Şunun tatlılığa şu göbüşe bak,
Halil uyuyacak mı?
Hayır.
göbüşe. Göbekli kedi. Yerim senin göbeğini.
Ben de istiyorum. Aman ya.
Ama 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 alabilir miyim dedi o da ama ama yaptı. O ne? Bir şey verdi kediye.
Ben de iki tane.
Gerçek miydi o? Köpeğine seslen ama başka yere bak. Bak köpek diyor ki o ben değil miyim ya?
Bana da iki tane kaldı.
Allah Allah, ben mi? Ben değil miyim ya? Ha?
Şu bir tane.
Buradayım ya.
Hayır Ömer'in daha fazla yemesi lazım.
Ya buradayım. Burada değilim ya ben. Çok tatlı ya. Abi bu video gelmesin ne olur.
Tamam. Al onu bitsin.
Abi orada şampuan ne alaka? <laughs> Şampuan. Abi dünyanın en saçma videosu ya. Biliyorum ki siz de güldünüz. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dünyanın en imkansız gülmeme challenge'ını yaptık.
Ben videonun sonuna tabii ki gelmiyorum.
En sondaki videoda güldüğünüzü biliyorum. Abi dünyanın
Şuna girelim.
Hala video çekiyor mu?
Evet. Bu ne alaka bilmiyorum ama. Arkadaşlar bir dakika.
Hadi çıkıyoruz ya. Oğlum bekleyin oyuncağa bak.
Bu komik arkadaşlar. Kuzey Yanığı bilenler var mı?
Years later.
Anacığım kim?
İyice Alzheimer oldu abi. Anamız anacığım. Oğlum bekleyin geliyor.
Annem 2 saattir ocağa bakıyordur.
Bir kere daha ocağa gidip bakayım.
Baba şimdi seninle hesap kimde oynuyoruz?
Tamam.
Kuzey bize soru soracak. Sen bilirsen. Gel gel.
Severim hesap kimliği.
Sen bilirsen sana bu ayakkabıyı alacağım. Söz veriyorum. Ama ben bilirsem sen de bana şu montu alacaksın, tamam mı?
Fiyatı ne kadar?
Göreceğiz, daha bakmadım. <laughs> Sor bakayım.
Tamam tamam. Alacaksın ama.
Tamam
Soracağım soru şu.
Ama ben o rengi istemem.
Kilosu.
Kuzey'in kilosu
34 diyor.
Sen?
36.
Kaç?
Ya baba ya 34.
Anneciğim
Geçmiş olsun, montu alıyorsun 34.
Yok, siz anlaştınız bence.
<laughs> İyi bence.
Bir şey diyeceğim. Baba 36 olmam için benim göbüşümün şu kadar olması lazım.
Evet göbüş. Göbüş. Benim göbüşüm şu kadar.
3800 özelliğim.
Habeş maymunu.
Baba gibi baba ya.
Babacım.
Siz var ya.
Babacım al kağıt ya babacım. Babacım al bu kağıdı ya babacım. Babacım. <laughs>
Aleyküm. Kar yağınca hava yumuşar diyen adam nerede?
Ne bileyim ben.
Onu bulacağım.
Hayır, video çekiyoruz.
Her şeyi yaşadım, günahlarımı da yaşadım.
Bana ne?
Büyüyünce ne olacaksın sen? Yazılıdan kaç aldın? Kaç? Salim kaç aldı? Babana bir şey söyle hadi.
Baba.
Ay helal olsun. Çok güzel bir şey söyledi babasına.
Anacığım ne oldu? Niye sinirlisin? Sabah yumurta için babam benimle kavga etti. Neymiş? Daha tam olmamış yumurta.
Bana ne?
Babam arıyor anne.
Sakın telefonu bana verme. Küsüm ben onunla.
Oğlum anneyi de al cama çık. Size bir sürprizim var.
Tamam baba çıkıyoruz. Hadi anne babam sürpriz yapmış.
Hayır istemiyorum.
Hadi hadi sürpriz.
Hadi gidelim.
<laughs>
Anne seni seviyorum pankartı açmış.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Ay, şarkı çalıyor, şarkı açtı.
Şu Kuzey'in annesi benim halama benziyor.
Sen olma babacım ya işi biliyor.
Yaşayamam. Kesmiyor ne?
Ali'cim vay sen bu hallere.
Annenize böyle bir şey yapmak ister miydiniz? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar videomuz yayında. Herkes
Çok beğenmiş. Mesajlarınız için de hepinize çok çok teşekkür ederim. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar bugün Thor'un çekicinin kupasını aldım.
Ya ben bundan istiyorum ya.
Kardeşimle ikimize. Bakalım beklediğim gibi mi, içine tofita da koymuşlar. Severim. Yummy yummy yummy. Gölgelerin gücü adına ve bununla kahve içeceğim arkadaşlar. Anacığımın linkinden alabilirsiniz. Koleksiyonda koydum.
Anacım evet.
Siz de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Alkış çok güzel söylüyor.
Salimcim ne yapıyorsun?
Arkadaşlar sıfır yardımla evde keyifsiz tavuk.
Bundan yapmayı istiyorum. Arkadaşlar bu arada bir videonun daha sonuna gelelim.
Ben poğaça falan yapıyorum.
Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sen gidiyorsun bunları
Hepinizi çok seviyorum.
İnternetten bakarak tarif yapıyorsun değil mi?
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.